Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız.
Evet, ben şimdi Linda burada.
Yanımızda Beşir Linda var.
Ben Linda'yı tutuyorum. Her zamanki gibi tutmaya çalışıyorum.
Dur anne, ben biraz onu anlatayım.
Bakın.
Hadi.
Evet, şimdi Aras saklanacak ve Linda Aras'ı bulmaya çalışacak. Hazır mısın Aras? Bir yer bul kendine. Hemen bir yer bul. Linda çünkü seni bekliyor.
Anne dur, gözünü kapattın mı?
Hadi seni bekliyor, hadi.
Gözünü kapat, gözünü.
Buraya değil, buraya değil. Kendi odana bir. Odana kapının arkasına saklanabilirsin. Aras kendine. Duysun, bir şey olmaz. Kendine saklanacak yer arıyor Aras. Tamam mı? Hala bulamadı. Tamam mısın? Evet. Şimdi Linda bulacak Aras'ı. Linda, Aras nerede kızım? Aras nerede Aras? Aras'ı arıyor bakın. Aras'ı arıyor.
Anam gördü.
Hala arıyor ama Aras'ı buldu.
Anam yaptı.
<laughs>
Ay tarafı.
Ama bu arada Aras'ın çorabını kaçırdı. <laughs> Al Aras.
Ben tarafı.
Aras'ın çorabını kaçırdı bu arada. Hadi içeri gelin.
Uy!
İçeri gelin. Sen bırak, o kendi gelir. Hadi içeri.
Hadi Linda yürü içeri.
Hı.
Koş koş.
Aras saklan oğlum bir yere saklan. Bak Linda gel kızım.
Ben senin odana, sizin odanıza saklanabilir miyim?
Hı. Saklan. Gel kızım. Hı.
Koş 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 koş.
Hı. Aras nereye gitti Linda? Aras nereye gitti? Bulalım mı? Hazır mıyız Aras? Hazır mısın? Evet Linda. Hadi bakalım. Aras nerede kızım? Aras nerede Linda? Koş. Aras nerede? Ah. Nereye gitmiş Aras? Aras'ı arıyor bakın her yerde.
Nefes alamıyorum.
Alırsın. Nerede kızım Aras? Allah Allah. Nerede bu Aras? Bakın her yeri arıyor. Her yeri arıyor Linda. Biliyor saklambaç oynadığını. <laughs> Küvetin içine de baktı. Baran'ın odasına gitti. Hala arıyor. Bulamadı. Nerede kızım Aras?
Anne çıkayım mı?
Hayır, çıkma. Şimdi içeri gidiyor. Çıkma. Burada arıyor. Hala arıyor.
Çok midem bulandı lütfen.
Çıkma çıkma, geliyor.
Anne çok midem bulandı.
Çık, nefes al, gene gir. Bakın hala bulamadı. Hala arıyor. <laughs> Delirdi. Nerede kızım Aras? Bir önceki saklandığı yere bakıyor bakın. Hala bulamadı.
Anne çıkayım lütfen.
Tamam, bulamayacak Aras. Nerede kızım? Yine küvete bakıyor belki oradadır diye. <laughs> Nerede kızım Aras? Bulamadı. Çık Aras. Nerede Aras? Gel. Sen gel buraya kapıya.
Değil, anne hayır buraya geldi. Baktın anne.
Buldu.
Tam da bulmuştu.
Evet, Linda'yı buldu. Aras'ı buldu, gelin.
Anne hayır bir de tam da beni bulmuştu.
Tamam, hadi gelin bakalım.
Anne birisine söylesin maymunun ayağını bıraksın.
Gelin hadi.
Anne ben şu anda Linda'yla savaşıyorum.
Savaşıyorlar.
Bırak onu bana.
Çek maymunu hadi.
Bırakmıyor ama.
Gelin beraber. Hadi bakalım. Aras'ı buldu.
Maymun şov.
Uzun uğraşlar sonunda şimdi de maymunu yakalamaya çalışıyor. Aras dikkat et.
Bu da, bu da. Ya şimdi sana muhteşem bir...
Hadi bakalım, hoşça kal deyin. Hadi.
Niye hoşça kal diyoruz?
Şu tarafa geçin.
İki kere saklandık sadece. Niye? Niye hoşça kal diyoruz?
Çünkü sen saklanmıyorsun.
Ya bu da maymunun kolunu yemeye çalışıyor.
Evet, saklambaç videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ay eli.
Aras ve Linda size hoşça kalın diyor. Hoşça kalın, abone olun.